Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World oynuyoruz. Evet, Avatar World'da yine evimiz var. Evimizi göstermek için öncelikle karakterleri götüreceğim. Arkadaşlar öncelikle odamızı gösteriyorum. Burası bizim odamız. İşbirliğiyle bu evi yaptık arkadaşlar. Yani yaptık derken biraz doluydu. İşbirliğiyle evimizdeki eşyaları aldık ve böyle ev eve taşındık. Çok güzel burası ya. Ben burayı çok sevdim. Şimdi aşağı inelim. Aşağısı da böyle. Aa, nerede çekelim? Ay pardon, çekemedim. Hı. Şimdi bunu çekelim. Şimdi burası da aa, bu kız kalmış. Yani kadın kalmış bir tane. İşte burası da mutfak arkadaşlar. Çok güzel mutfağımız değil mi? Mutfağımız mükemmel. Bazı eşyaları aldık. Burası da var. Burası daha güzel öbüründen. Öbür taraf bebekler için biraz. Bizim için gibi değil duruyor. Neyse şimdi. Aa, bu kütüğü de alıp götürecektik bir yere. Arkadaşlar burası da salon. Bu ev tam okulluk uygun çünkü okula giderken normalde böyle böyle yerler olur. O yüzden biz bu evi kullanacağız artık arkadaşlar. Şimdi bu ev çok güzel olmuş. O yüzden biz artık vallahi bu evi kullanmayı düşünüyoruz. Öbür evden bile daha güzel arkadaşlar. Bir tek bir de bir tek bunda balçık falan yok. Öbürlerinde hep balçık var. Neyse bunu alalım ve bizim eve koyalım. Ben yanlış bir şey yaptım. Bu şu kadını koyayım. Hı. Koyduk şimdi. <coughs> Hmm. Kendi evimize götürelim bunu. Şimdi buraya götürelim. Havuzu, havuzu mu koysak bu ev artık kullanmayacağız biz. Bu da güzel. Hadi biz öbür ev daha çok beğendik. Mesela öbür ev mükemmel, harika. Öyle bir harika ki. Görmüşsünüzdür. Aa, salonda bir şey var mı diye bakayım. Yok, salonda önemli bir şey yok alacağımız.
Bazı yerler çok boş oldu. Ama bunları almaya gerek yok. Ya da bunları alalım ya. Evet, alalım bunları. Hazır gelmişken bunları da alayım. Abi de heykel de alalım. Bizim evimizde olsun heykel. Şöyle alabiliriz. Ay, pardon. Şimdi birisini çıkartalım. Selen'i çıkartalım. Taşıyabilir misin bu heykeli? Yok, heykel taşınmıyor. O zaman heykel burada kalsın. Sadece bu ikisini alalım. Hmm, başka ikinci katta bir şey var mı diye bakacağım. Abi de mesela bunu alacağız. Saran bunu alsın. Bir de bunu alacağız. Bunları hep alacağız. Biz bunları unuttuk. Hazır video çekerken bunları da alayım dedim. Bakın biz, bizim artık yeni evimizde balçık falan yok. Çok güzel duruyor. Eski evlerde balçık görünüyordu. Bence salonumuz da biraz süslü olsun. Çok süssüz oldu. Şimdi salonumuzu hmm, bunu bunu koyalım. Bunu koyalım, bunu koyalım. Sonra da Selen'in aldıklarını koyalım. Pamuk miyavlıyor. Benim odamda değil aslında, şeyde. Dışarıda. Buraya koyalım bunu da. Robotu da. Robot da tam burada dursun. Tam burada. Tamam. Gezer herhalde her yeri bu, değil mi? Hayvanımızı da alabilirdik de uğraşmayalım dedim hayvanlarımıza. Normalde uğraş, uğraşmak isteseydim alırdım ama uğraşmak istemediğim için almadım hayvanlarımızı. İyi yapmışım değil mi? Arkadaşlar yani hayvan alınır mı ya? Zaten evimizde bir sürü eşya var. Bir de hayvanlarla uğraşırsak zaten bütün eşyaları işbirliğiyle getirdik. Zaten ancak insan var, ancak yetiyor. Herkesin iki kolu olduğu için ancak yetiyor zaten. Yani hayvanlar yetmiyor ne? Hayvan çok önemli değil arkadaşlar ya. Aa, buradan da görünüyor. O zaman buradan çok büyük. Hayvan bir de o kadar önemli değil ki. Bizim eşyalarımız çok önemli. İşte odamızdaki, evimizdeki bütün eşyaları buraya getirdik. İşbirliğiyle bütün eşyaları buraya getirdik. İşbirliğiyle yani mesela Ben, abim, Selen. Sonra bu, bu ikisi. Bunlar, bunlar, bunlar. Bunlar, bunlar, bunlar. Bunlar, bunlar, bunlar. Bir de bu kız. Adamı kullanmadık işte. Bazılarını kullandık, bazılarını kullanmadık. Yanlış bir şey. Neyse biz bu evde yaşam vlogu yapacağız. Şimdi tanıtıyorum evimizi. Bu ev çok güzel arkadaşlar bu arada. En son tatil bölümü çekmiştik ama onun ikinci bölümü yakında gelecek. Daha gelmeyecek. Geliyor işte ikinci bölümü. Ne zaman gelir bilmiyorum. Gelir ikinci bölümü. Burası nasıl bir şey ya? Öğren okul gibi bu taraf. Mutfağın bu taraf okul gibi. Ama buna, buna moda yarışması gibi bu. Buna bu şey. Hani moda şeylerinde oluyor ya. Ama moda ev demişken P K X ya da moda evi. Ne kadar da acaba? Keşke gelse de altın olsa. Neyse. Ben kurdele taktım yine, Selena bunu taktım, çok beğendi. Yine haline. Zaten ben de beğendim. Güzelmiş. Hmm. Başka ne yapsak? Mesela dikkatli bakalım bunlar da başka. Arkadaşlar sizin bakın gördüğünüz gibi aslında burada balçık yok. Burada da yok. Burada da yok. İşte buralarda var. Bir de sadece iki evde var, iki evde yok. Aslında bunlar yaprakmış. Yaprakmış. Ben bunları balçık zannettim. Bunların bazılarını. Mesela bunun gibi şeyleri balçık zannettim ama bunda zaten... Aa, bunun buraları kirlenmiş. Ama çok güzel. İçerisini görseniz gördünüz zaten. Gör, görmeyenler kendi, kendi tabletinden, kendi telefonundan baksın. Gösterdim zaten. Bir de arkadaşlar ben o saça nasıl sahip oldum diye sorarsanız kuaföre gittim. Kuaförde yeni saçlar buldum. Abimize bunu yaptım. Kendime bunu yaptım. Senin aslında bunu yapabiliriz. Nasıl olacak acaba?
Aa, bu da gelmiş. Bu da gelmiş ama arkadaşlar bu erkek saçı. İşte bunların çoğu hep erkek saçı. Hem de Serena bunu deneyelim. Bunu hiç beğenmez ki. Beğenmezse zaten eskisini yaparız. Yok bu kötü oldu. Bunlar hep böyle saç takıyor çünkü bunlar gelecekte olduğu için onlar yeni saç takıyor. Hem Serena eskisi gibi yapalım. Hatta öbür saçımı yapsak ya. Öbür saç bence daha güzel. Ama öbür saç istemez ki. İstediği bir saç vardı hep. Hep çok istiyordu hep. Neyse kuaföre bir tane saçlar daha gelsin. Mesela yine kakülü saç gelsin, Serena onu yaparım. Kakülü çok seviyor. Yani mesela ben kuaföre o saç gelseydi bir tane turuncu erkek kızın saçını yapacaktım. Çok güzel onun saçı çünkü. Yani turuncu bir de turuncu bir yer var. Oradaki kızın saçını yapardım valla. Yani arkadaşlar siz bunu hiç fark ettiniz mi? Bu saçı. Şimdi bu saç bu kızda var. Bu kadında bu saç var gördüğünüz gibi. Ve bu da bir erkek saçı. İşte arkadaşlar siz biliyor musunuz bilmiyorum ama kız saçım erkek saçım ben anlayamadım. Neyse siz yorumlarda yazın, yorumlar açıksa. Açıksa yazın yorumlara, kapalıysa yazmayın. Neyse ben saç, Seren saçını boyayıp kapatacağım videoyu. Ha, bunu deneyelim mi? Nasıl bir şey? Bu kötü, bunu yapalım. Daha mükemmel. Şimdi. Aslında böyle bir saç var ama bu ne işe yarıyor ya? Bunlar ne işe yarıyor ya? Hiç anlayamadım valla. Biz bunu yapmıştık Serena, evet. Bunu yapmıştık herhalde. Ya da Serena da pembe yap. Serena da mı sarı yapsak? Ya da Serena bunu yap. Bunu yapalım. Bana bunu yapalım.
Hadi böyle değil de benimkini böyle yapalım. Benimki de böyle olsun. Ya da Serena ya da eskisi gibi yapalım ya. Evet, eskisi gibi. Böyle ya da herhalde önceden, değil mi? Eskisi gibi yapalım. Şimdi evden çıkalım. Görüşürüz arkadaşlar. Yine evi ne kadar beğendiniz? Onu da yazın yorumlara. Görüşürüz.